Evet arkadaşlar, aklıma gelenleri ve ilgilendiğim şeyleri konuştuğum videolardan oluşan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gelecek hakkında konuşmak istiyorum. Yaşı yetenler bilecektir. Üniversite tercihleri yaparken danışman öğretmenlerimiz vardı, rehberlik hocalarımız. Bunlar bize meslekler hakkında geleceğe dair fikirler verirdi. İşte hangi meslekler çok para kazanacak, hangi meslekler işte tutulacak, ileride bulunmaz meslekler hangisi olacak. Bizi o tarafa yönlendirdiler. Birçoğumuz da zaten bu hocaların yönlendirmesiyle meslek seçiminde bulunduk. Gerçi birçoğunun tercihleri veya bilgileri doğru çıktı mı artık orası tartışılır ama en azından birçoğumuzun etkisi, üzerinde etkisi çok fazla var. O kişiler için, benim yaşımdakiler için çok fazla faydalı olacağını zannetmesem de en azından şu an bu topun içinde olan ve tercih yapacak, gelecekte mesleğini seçecek arkadaşlar için faydalı bir video olacağını düşünüyorum. Geleceğin mesleği doktorluk mu? Yoksa doktorlukta ileride tarih mi olacak? Meslek dediğimiz zaman benim aklıma şu geliyor. Bir insanın spesifik olarak bir alanda uzmanlaşması anlamı aklıma geliyor. Bu işten para kazanıyor ve hayatını sağlıyorsa bu kişinin mesleğidir. Meslekler eskiden şöyleydi. Yani çok eskiden en azından bahsedeyim. İnsanlar neyi yaptığına kendi karar veriyordu. Diyordu ki mesela ben işte ağaç ustasıyım, ben taş ustasıyım, ben işte su ustasıyım. İnsanlar da bu ustalığı kabul ediyordular ve o kişi o mesleğe sahip oluyordu. Zamanla bu geçersiz olmaya başladı ve insanların bu mesleklerini icra ettiklerini gösteren kanıtlara ihtiyaç doğdu. Niye? İşte insan yapmayı düşündüğü mesleği, söylediği mesleği doğru düzgün yapmıyordu veya yalan söylüyordu veya suistimal ediyordu. Bunlar olmasın diye ne oldu? Zamanın bilir kişileri, çevredekiler ve işte yaşlıları veya oradaki söz sahibi kişiler şu kişi şu mesleği yapar, bu kişi bu mesleği yapar diye yönlendirmeler yapmaya başladı. Bu mesleğin sahibi olduğunu onayladı daha doğrusu. Bu gün geçtikçe, zaman geçtikçe bu onay mercileri de değişti. Ne oldu? Bu onay mercileri devletin yetkili kurumları oldu. İşte o zamanki üniversite yoktu belki, eğitim kurumları yoktu belki. O zamanki devlet yapısının yetkili kıldığı kişiler bu kişi bu mesleği yapar, şu kişinin mesleği budur diye bildirimde bulundu. Bu zamanla eğitim kurumlarına geçti. Yani bir insanın mesleğini belirten, onaylayan kurum okullar, üniversiteler vesaireler olmaya başladı. Bu devletin eğitim kurumları bu insanların mesleğini onayladı ve bu kişi öğretmendir, bu kişi mühendistir, diploması budur gibi onların mesleğini onaylayan belgeler vermeye başladı ve bu bu şekilde gitti. Ama gel gelelim ki çağ değişti, ortam değişti, Endüstri 4.0'ın içindeyiz ve artık bu da bir kenara atıldı. Nasıl kenara atıldı? Artık insanlar ben öğretmenim, ben bilgisayar mühendisiyim, ben yazılımcıyım demiş olması yeterli olmuyor. Artık insanlar yaptığı işlerin sonuçlarıyla meslek sahibi olarak görülür oldu. Örnek vereyim, herhangi bir özel firmaya giderken işte aynı üniversiteden mezun olduğunu varsayalım. İki öğrenci gidip işte ben bilgisayar mühendisiyim dedi mesela. Ama gittiği yerde işveren birinci olarak, okuldan birinci olarak bitirmiş kişinin aslında sonucu olarak bitirmiş kişi kadar yetkin olmadığını görmeye başladı. Böyle olunca diplomanın, işte sertifikaların, bu alınan belgelerin de hükmünün bir yerde ortadan kalktığı bir yere dönüşmüş oldu. Kişi isterse üniversite mezunu bile olmasın, isterse herhangi bir okul bile okumuş olmasın, eğer ki yaptığı işi ispatlayabilecek araçları ve bilgileri varsa o mesleğin sahibi olduğunu, daha o mesleğin diplomasının sahibi olan kişilerden üst makamlarda, daha iyi imkanlarda iş bulabilir ve o görevlerde olabilirliği ortaya çıktı ve insanlar artık diplomalara, işte sayfalar dolusu sertifikalara değil, kişilerin hangi işi yapıp becerilerinin ne olduğunu görerek karar verip işe alımlar yapmaya başladı. İş düzenleri, meslekler kağıtlar üzerinden onaylara değil, yapılan fiziki sonuçlar üzerinden belirlenir oldu. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar bilginin doktorlukla ne alakası var? Meslek kavramları artık değişiyor. Meslek sahibi olmanın geçerliliği de değişiyor. Bunu birkaç maddeyle ele alalım mesela. 1. O meslekle alakalı ne kadar geçmiş deneyim ve bilgiye sahipsin? En önemlisi de mesela bu. Bu tek başına bile bir meslek sahibi olma anlamına da geliyor olabilir aslında. 2. O meslekle alakalı yaptığın geçmiş işlerin geçerliliğinin bir onayı var mı? Yani bu ne? GitHub benzeri örnek verebileceğimiz geçmişte yaptığın işlerin bir datası var mı? Yani insanlar baktığı zaman o işle alakalı ne yaptığını görebilecekleri bir arşivin var mı? Bu. 3. O meslekle alakalı var olan dataları, verileri işleyip aldığın kararlar, yaptığın işler veya onları işleyiş tarzında aldığın sonuçlar ne kadar yerinde? Bu da çok önemli. Aldığın kararlar, verdiğin kararlarla ortaya çıkan sonuçlar ne kadar verimli? Kabaca 3 tane maddeden söz ettim. Bu 3 maddenin ortak noktası şu. Üçü de data üzerinden ilerliyor. Yani sizin geçmişte bu meslekle alakalı bilginizin olması, bu meslekle alakalı yaptığınız işlerin geçmişte bir kenarda bir yerde birikmiş ve sunabilir olmanız, bu datalar üzerinden almış olduğunuz kararlar ve yaptığınız işlerin sonucunda ortaya çıkan işin verimliliği, kalitesi hepsi bir data aslında. Bu data konusu sadece doktorlukla alakalı bir iş değil aslında. Diyeceksiniz ki doktorlukla çok alakalı değil. Evet, bu datayı işleme, datanın var olması, datanın ilerlemesi aslında birçok meslek için geçerli ama şu anda günümüzde doktorluk çok fazla ön planda, çok fazla hani bilinir olduğu için doktorluk üzerinden bu işi anlatalım istiyorum. Gelin biraz ona bakalım. Klasik metot doktor eğitimine bakalım. Normalde bir doktor işte hayatının uzun süresini doktor olmak için harcar. Lisede, işte ortaokulda tutun, eğitimler, dershaneler vesaire. Üniversiteye girdikten sonra 6 yıllık bir eğitim süreci, işte asistanlık, TUS'lar vesaire vesaire. Sonunda elde ettiği şey aslında kişisel bir data. Yani şöyle düşünün, bir doktorun, normal bir insanın, yani normal bir vatandaşın veya farklı meslekteki bir insanın ömrü boyunca birim zaman çalışacağı süreden daha fazlasını sadece doktor olabilmek için harcadığını düşünün. Yani ben hayatım boyunca çalışacağım tüm süreyi bir doktor daha doktor olana kadar harcıyor ve doktor olduğu anda benim hayatta Tamamıyla çalıştığım süreden daha fazla aslında çalışmış oluyor. Ve kazandığı, elde ettiği tek şey doktorluk datası. Yani geçmişte var olan temel doktorluk bilgilerinin oluşturduğu bir datayı öğrenme şansı elde ediyor. Sadece bu. Bunun dışında hiçbir şey yok. Mesleği sıfır noktasında elde ettiği tek şey geçmişteki dataların o kişinin beyninde yüklenmiş olması gibi düşünelim. Bu data kişiye özel tabii aynı zamanda ve spesifik değil. Peki şöyle düşünelim. Bu dataya erişmek için bir doktorun bu kadar emek harcamasına gerek var mı acaba? Mesela bir doktorun hastasını muayene ederken hastalığı tespit etmesi için gerekli olan adımlara bakalım. Mesela kan tahlili yapılması gerekiyor. Burada doktorun olmasına gerek var mı? Gerek yok. Mesela tansiyonun ölçülmesi gerekiyor veya işte bir tetkik yapılması gerekiyor. Burada bir doktorun olmasına gerek var mı? Bence yok. Doktorun olması gereken kısım neresi? Bu tahlillerin yapılmasının istenmesi. Yani bu tahlillerin yapılmasını isteyen kişi doktor. Peki bu doktor yerine bunu bir yazılım, bir yapay zeka bizden istiyor olsa doktora ihtiyacımız kalır mı? Bence kalmaz. Peki diyebilirsiniz ki hangi testin yapılacağını doktor karar veriyor. Peki doktorun karar vermesine gerek olmaksızın doktorun bu öğrenim süresi boyunca doktor olana kadar ki edindiği datayın daha fazlasını, belki milyonlarca katını bir bilgi havuzuna toplamış olsak ve yapay zeka bize bu hangi testlerin yapılması gerektiğini öneriyor olsa doktora gerek var mı? Gene gerek yok. Mesela bir doktorun muayene edip hastanın tedavisinde ve hastalığın tespitinde klasik yöntemde yaptığı şeylerle kıyaslayalım. Bir doktor muayene ederken ne yapıyor? Öncelikle işte bazı testler yapılmasını istiyor. İşte kan tahlili istiyor vesaire vesaire. Peki bunların istenmesi sırasında doktorun olmasına bir gerek var mı? Bence yok. Sonuçta eğer bir yapay zeka bir bilgi havuzu milyarlarca belki insanın benzer durumda yaşadığı hastalıklar sonucu ortaya çıkan dataya bakıp tutup şu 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 değerler isteniyor olması yeterli diyebilir. Ve bence normal bir fiziki insanın vereceği karardan çok daha net ve doğru kararlar verebilir. Burada bir doktora ihtiyacımız yok diyebiliriz. Sonrasında hasta olan kişiyi düşünün. İşte yaş bilgileri, sisteme girilmiş olan genetik yatkınlıkları, ailesi ve zaman içindeki duran ve zaman içinde alınan sağlık datalarının oluşturduğu bir havuz üzerinden muayene için gerekli olan bilgiler alındı. Ve muayene olmadan evvel kişinin düşünün ki ateş bilgisi, genetik yatkınlığı, gün içindeki diğer değerleri hepsi sisteme işlenmiş olduğunu düşünün. Yapay zekanın buna karar vermesi çok daha kolay olmaz mı? Bence klasik bir doktorun sizi dinleyerek ve sizden birkaç veri, data isteyerek karar vermesinden çok daha net ve gerçekçi sonuçlar verebilir. Bu tabii gene şuna benzeterek gittiğimiz bir sonuç. Var olan klasik muayene yöntemleri ve sağlık üzerindeki işlemlerin benzerlerini düşünürüz.
Veya bunu tamamen dışarı atalım. Şöyle düşünelim. Şu anda var olan işte Apple'ın ürettiği Apple Watch veya benzeri cihazları düşünün. Bunlar sizin datalarınızı sürekli kayıt altına alıyor. Yani normalde şöyle düşünebiliriz. Bir doktor bir hastalığın önlenmesinde diyelim, örnek veriyorum. İşte tansiyon hastası bir insan düşünün. İnsanların daha ileride yaşayabileceği büyük problemleri engellemek adına o kişiye ilaçlar veriyor. Bu şeker hastalığında vesaire birçok hastalıklarda böyle. Bu önleyici tedavi yöntemleri içinde size bunları kullanın, belli bir süre sonra gelin durumunuza göre tekrar değerlendirelim diyor. Peki Apple Watch olsun, buna benzer olan cihazlar şu an işte günde atıyorum 10 kere 20 kere belki sizin değerlerinizi ölçüp de aldığı datayla bir doktorun 20 gün sonra gelin size tekrar bakalım dediği durumu kıyaslandırdığımızda yapay zeka çok daha doğru karar verebilecektir. Ve sizin anlık vücudunuzu verdiği tepkiye göre tedavi yönteminizi güncelleyip revize edip belki günlük olarak sizin tedavinizin değişmesine karar verecek ve çok daha etkili anlık sonuçlar alabileceksiniz. Bu sonuçları sadece sizin üzerinizden alınan datalardan da değil. Düşünün ki aynı hastalıktan dünyada milyonlarca insan var. Milyonlarca insana anlık tedavi değişimler uygulanıyor ve bunları insanların verdiği tepkiler, tedavinin sonuçları kayıt altına alınıyor. Bir de şu var, şu anda bu datalar günde 10 kere, 20 kere, belki 50 kere alınıyor ama ileride işte derinizin altına takılacak bazı reseptörler, işte damarlarınıza takılacak bazı reseptörler, işte saat vesaire. Tek sadece şey gibi düşünmeyin. Tek ölçüm gibi düşünmeyin. Vücudunuzdan 20 tane 30 tane parametreyi saniyede bir tekrar alındığını düşünün. Ve milyonlarca kişinin aynı verilerin alındığını düşünün. Ne olacaktır? Size yapılması gereken işlemler veya sizin ileride yaşayabileceğiniz hastalıkların olasılıkları önden tespit edilip buna yönelik bir tedavi yöntemi değiştirilebilecektir. Açık söyleyeyim, ben hani kendi adıma böyle bir sistem olduğu zaman bir kişinin gidip de işte 20 yılda 10 yılda edindiği deneyimler üzerinden bana vereceği tedavi yerine milyonlarca kişinin günde binlerce belki milyonlarca datadan oluşan sonuçlarına göre alınmış kararlarla ortaya çıkan sonuçları bana uygulamasını ben tercih ederim. Yani klasik bir doktor yerine yapay zekanın benim üzerimde vereceği kararları uygulamayı tercih ederim. Günün sonunda nereye gelecektir? Günün sonunda geleceğimiz nokta şu. Doktorluk mesleği de birçok meslek gibi dataların varlığı ve bu dataların işlenmesi sonucu ortaya çıkacak kararlarla çöp olacak. Zaten doktorluk dediğimiz şey var olan geneli için söylüyorum. Cerrahi tarafı tamamen farklı bir kısım. Hani orada da robotik cerrahi belki bir nebze ellerinden alacak ama klasik doktorluk açısından bakıyorum. Yaptığı şey var olan dataları analiz edip sonuç olarak kendi deneyimlerinden bir sonuç çıkartıp sizin üzerinizden uygulaması. Bunu 1000 insan gücünde, 1000 insan datasında veya milyon insan datasında yapılması çok daha bence yerinde. Ben gün gelip de bu teknolojiye ulaşıldığında Bir kişisel doktor yerine yapay zeka doktora kendimi emanet etmeyi daha uygun görebilirim. Ben şu anda en azından öyle görüyorum. Bu sadece doktorluk için de böyle değil. Doktorlukta da böyle, pilotlukta da böyle, tamirde de böyle. Yani şunu düşünün ki normalde bir pilot uçuş yaparken ne yapıyor? Belli kılavuzları var. Yapması gereken hamleler, hangi durumda ne yapacağının bir kılavuzu var ve bu kılavuz üzerinden işliyor. Günün sonunda olay şu. Data, dataların analizi ve bu datalara verdiğiniz kararlar mesleklerin sonunu getirecek. Nasıl ki pilotluk olsun, işte doktorluk olsun, tamircilik olsun, yani aklınıza gelebilecek birçok meslek. Geçmişte aldığı deneyimlerle karar verilen ve bunun üzerinden iş yapan mesleklerin birçoğu ortadan kalkacak. Bu kesin. Nasıl ki eskiden işte aracı götürdüğünüz zaman bir tamirci deneyimlerine bakarak arabanın neresinde ne var diye bakıyordu. Artık arabanın içine takılı olan sensörler sonrası tamirciye gittiğiniz zaman tamircinin hiçbir şey bilmesine gerek yok. Taktığı zaman cihazı arabanın neresinde ne varı görüp ona göre tamir edebiliyorsa, tamirci mesleği 10 yıllık 20 yıllık deneyimler yerine 3 aylık 2 aylık eğitimlerle var oluyorsa, doktorluk da işte buna benzer birçok meslekte bu yönde evrilmek zorunda kalacak. Çünkü artık data o kadar büyük ve o kadar kolay erişilebilir olacak ki bir insanın hayatı boyunca edinebileceği data, edinebileceği deneyim bu sistemlerin saniyede edinebileceklerinden çok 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 az. Siz atıyorum 1 milyar kişinin yaşamış olduğu benzer hastalıktan çıkan sonuca mı güvenirsiniz? Yoksa bir kişinin hayatı boyunca görüp görebileceği atıyorum 1000 kişiden edindiği deneyime mi? Tabii ki bu şekilde bitmek zorunda. Bu şekilde gitmek zorunda. Doktorluk bitecek mi? Tabii ki doktorluk bitmeyecek. Doktorluk şöyle bitmeyecek. Nasıl ki birçok şey artık daha az emek harcayarak elde edilebiliyorsa, doktorlar gibi zeki insanlar, yani hepimizin bildiği üst zeka grubundaki bu insanlar bu sistemlerin geliştirilmesinde yön gösterici yönergeleri hazırlayan insanlar olacaklar. Yani ne olacak? İşte bir doktor günde, haftada işte örnek veriyorum 40 saat mesai saati varken işte 80 saat çalışıp işte bitik bir şekilde kendini paralayarak 10 kişiye tedavi sunmayacak. İnsancıl bir şekilde haftada belki 30 saat, belki 20 saat gibi çok minimum çalışmalarla çok daha etkili sonuçlar alacak sistemleri kuracaklar. Bu insanlar yönergeleri hazırlayacaklar. Bu insanlar çözümleri yapacaklar. Bu insanlar araştırmalara vakit harcayacaklar. Yani işin çeri çöpü olan işte 10 sene eğitim alıp da bir bilgisayarın zaten var olan datasını milyonda birine erişmek yerine o kısmı atlayacaklar. Bu sistemleri, bu datalar üzerinden yeniliklere nasıl açılabilir kısımlarını yapacaklar. Hep anlatıyorum. Belki hani bununla bağlı ne kadar var bilemiyorum ama çevreyi temiz tutmayan, çevreyi kirleten insanların şöyle saçma argümanları olmuştur. Hani siz de duymuşsunuzdur belki. İşte biz çöp atmasak temizlik görevlileri işsiz kalır. Onun için işte bizim çöp atmamız aslına bakarsanız bir iş gücü sağlar vesaire gibi. Aslında bu çok saçma bir argüman. Çünkü siz çevreye çöp atmazsanız temizlik için harcanan emek başka insanların çevreyi daha yeşil yapması için kullanılabilir. Bu sefer siz çevrenin pisliğini toplamak yerine sizin bulunduğunuz ortamı daha yeşil, daha yaşanılır kılabilir.
Bu doktorlar için ve diğer meslekler için de böyle olacak. Yani sizi muayene etmek için işte hastanede işte sizin datalarınızı almak için kan tahlilleriniz vesaireniz için harcanan süreler yerine harcanacak emeği doktorlar, bu insanlar çok daha farklı, bizim hani sağlık açısından tırnak içinde daha yeşil, daha temiz bir toplum veya yaşanılır ortam oluşturması için kullanacaklar. Ne yapacaklar? Bizim sağlık için daha gelişmiş aşılar, daha gelişmiş sağlık sistemleri yaratmak için uğraşacaklar. Ve bugün harcadıkları zamanı belki onda birinde yapacaklar bunu. Hem doktorlar hem biz bundan faydalı çıkacağız. Ha unutmadan bir de şöyle bir şey var. Bu dediğimiz şeyler, datalar, işte alınabilir cihazlar şu anda yok değil. İşte Apple'ın en basitinden düşündüğünüz zaman saati bugün ilk başta sizin kalp atışlarınızı ölçmekle başladı. İşte daha sonra işte kan yoğunluğunuzu ölçmeyle devam etti. Daha sonra EKG çekmeye başladı. İşte oksijen doygunluğunuzu ölçmeye başladı vesaire vesaire. Bu gidiyor. Elonmusk şu an Neuralink diye bir proje yapıyor ve hani vücudunuzda, beyninizde kontrol mekanizmasıyla bağlantı kurmaya çalışıyor gibi görünüyor ama bunun arka planında gelecek olan bir sağlık yatırımı var. Bu ne yapacaktır? Sizin derinizin altındaki reseptörler sadece iletişimi sağlamayacaktır. İletişeceği datayı da alacak. Yani size vücudunuzdan aldığı bir datayı vermeyecekse ne iletişimi kuracak ki? Bunu düşünün. Bu sağlık alanında hani tabiri caizse buralar dutluktu denir ya. Şu an o durumda. İnsanlığın geleceğinde olan sağlık datasını oluşturma alanında büyük firmalar şu anda yatırıma başladı. Araştırmalara başladı. İş alımları yapılıyor deli gibi. Ama daha yolun çok başındayız. Belki 3 sene sonra, belki 10 sene sonra inşallah çok daha yakın bir zamanda olur. Hani biz de bunu görürüz. Ama yolun başındayız. Ama nereye gideceği belli. Hani bu gitmek zorunda. Bu sadece bu doktorluk için düşünmeyin. Bakın bunun var olmuş geçmişte yaşanmış örnekleri var. Eskiden bir araba yapılırken üretim bantları vardı. Üretim bantlarında yüzlerce kişi, binlerce kişi çalışırdı. Bir otomobil yapılırdı. Artık kukalar var, işte robotik kol dediğimiz. Bu kukalar sayesinde 1000 kişinin yaptığı işi bir tane robot yapabiliyor. Niye? Çünkü orada hangi vidayı nasıl sıkacağını öğretebileceğiniz bir insan yerine artık yazılımla programlanmış ve daha az hata yapan bir cihaz aynı işi çok daha hızlı ve verimli yapabiliyor. Bu doktorluk için de bu şekilde ilerleyecek ve gerçek olacak. Yapacak bir şey yok. Buna hani ayak uydurmak, bunu beklemek hepimiz için daha faydalı. Umarız bu anlattıklarım çok daha hızlı ilerler. Belki bizim hani ömrümüzün yeteceği kısa sürelerde olur. Hani benim tahminim bu anlattıklarım 20 yıl içinde gerçekleşecek şeyler. Belki 10 yıllık süreçte çok daha basit olanlarını göreceğiz ama 20 yıl sonra bu dediklerimin, anlattıklarımın %90'lık bir bölümünün olacağını ben şahsen tahmin ediyorum. Ömrümüz el verir de artık 20 yıl sonra bu benzer video çekiyor olursak neler olmuş, neler bitmiş bunlar da hani konuşma şansı olur. Eğer buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, beğen tuşunu kullanmayı unutmayın. Bir sonraki videoda da spoiler vermiş olayım. Geleceğin mesleği mesleksizlik.